Herkese merhaba. Cauchy Euler diferansiyel denklemlerini anlatmaya devam ediyoruz. Bu videoda homojen olan Cauchy Euler diferansiyel denklemlerinin kuvvet fonksiyonu yardımıyla çözümü metodunu göstereceğiz. Bir önceki videoda Cauchy Euler diferansiyel denklemleri için genel bir metot vermiştik. Homojende de işe yarıyor, homojen olmayanda da işe yarıyor. Yani kesin çözüyor Cauchy Euler'i. Bu ders videosunda özellikle homojen için bir çözüm vereceğiz. Bu çözüm çok pratik. Çoğu zaman homojen çözümü bulurken bu yöntemi kullanırız. Başlayalım videoya. A i'ler reel sayılar olmak üzere verilen homojen Cauchy Euler diferansiyel denklemi için x'ler sıfırdan büyük olmak üzere. Şimdi bu varsayımımız, birazdan bunun neden böyle olduğunu konuşacağız. Denklemin çözümü bizim, yani yukarıdaki diferansiyel denklemin çözümü y eşittir x üzeri r şeklindedir. Burada r'yi bulmak için y ve y'nin türevlerini diferansiyel denklemde yerine koyacağız. Yani bu diferansiyel denklem için y dediğim şey, hani hatırlıyorsunuz arkadaşlar, biz e üzeri mx yazıyorduk, türevlerini alıyorduk, yerine koyuyorduk ya lineer denklemde. Bu da bir lineer denklem, değişken katsayılı bir lineer denklem. Burada çözümler x üzeri r şeklinde. Sen birinci türev alırsan ne olacak? R çarpı x üzeri r eksi 1. İkinci türev alırsan r çarpı r eksi 1 çarpı x üzeri r eksi 2. Hadi bir tane daha alalım. Kaç tane türev varsa artık denklemde. R çarpı r eksi 1 çarpı r eksi 2 çarpı x üzeri r eksi 3. Bu şekilde kaç tane türev varsa alıyorsunuz arkadaşlar. Denklemde yerine koyuyorsunuz. R'yi buluyorsunuz. Dolayısıyla çözümü de yazmış olacağız. Not varmış, bakalım neymiş? Y eşittir x üzeri r ve türevleri yerine koyulduğunda oluşan denklemde. Burada sanki ikinci mertebeden gibi verilmiş ama genel diferansiyel denklemler için de geçerli. Kaç tane kök varsa artık. Şimdi buradaki r'ler iki farklı çıkıyorsa, yani ayrık farklı reel kökler ise çözüm şu şekildedir. C1 çarpı x üzeri r1 artı c2 çarpı x üzeri r2. Aslında geçen videoda söylemiştik, dönüşüm yardımıyla yapıyorduk. Bunların formüllerini ezberlemeye gerek yoktu. Bir önceki videoyu hatırlarsanız arkadaşlar nasıl yazdıydık hatırlıyor musunuz? Mesela YT çözümümüz şöyle çıktıydı hatırlarsanız. C1 çarpı e üzeri 3t artı C2 çarpı e üzeri 5t geldi mesela. Biz bunu x'e çevirdiğimizde hatırlayacak olursanız C1 çarpı x üzeri 5 artı C2 çarpı x üzeri 3 x 5x gel, pardon. Şöyle bir karıştı, şöyle tekrardan alalım. Nasıl geldiydi? C1 çarpı x üzeri 3 artı C2 çarpı x üzeri 5 şeklinde geldiydi. Aslında dikkat ederseniz bu denklemlerin birbiriyle eş olduğunu görebilirsiniz. Yani Yani formülü ezberlemektense yani dönüşüm aklında tutmak benim için daha kolay oluyor her zaman ama siz nasıl kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. R1 ve R2 eşit yani katlı kök ise mesela karakteristik denklemi yazdınız, R1 eksi R eksi 1'in karesi eşittir 0 geldi. Burada R 1 çıktı ama iki katlı çıktı. Onu da nasıl yaptığımızı bir önceki videoda yazalım. C1 çarpı e üzeri örneğin 3t olsun. Artı C2 çarpı t çarpı e üzeri 3t'ydi hatırlarsanız. Şimdi burada bir önceki videoda zaten sorusunu çözmüştük. Lineer bağımsız gelince biz lineer bağımlı gelince t ile çarpıyorduk. Ama x'e çevirdiğimizde ne ile çarpacağız? Ln x ile çarpacağız. Yani bizim için genel çözüm C1 çarpı x üzeri r artı C2 çarpı ln x çarpı x üzeri r olacak. Bir tane daha 3 katlı kök gelseydi bundan sonrasını nasıl yazacaktık? C2 çarpı ln kare x çarpı x üzeri r şeklinde alacaktı. Ama iki taneden bahsettiğimiz için bu şekilde bıraktık. En sonunda arkadaşlar kompleks kökler ise biliyoruz bir reel katsayılı polinomun bir kökü komplekse diğer kökü de onun eşleniği olmak zorunda. Yani eşleniği de kök olmak zorunda. Dolayısıyla üçüncüsü de yine aynı muhabbetten. Bunu da bir önceki videoda göstermiştik. C1 çarpı x üzeri a çarpı kosinüs b ln x artı C2 çarpı x üzeri a çarpı şunun ikisinde kosinüs yazılmış. Bir tanesi sinüs olmalı. Sinüs b ln x C2 çarpı x üzeri a çarpı kosinüs b ln x şeklindedir. Soru çözümlerimize geçelim. Bu yöntemin uygulaması daha öğrencilerin hoşuna gidiyor. Çünkü daha kolay gibi gözüküyor. Şimdi Cauchy Euler diferansiyel denklem homojen mi? Homojen. O zaman bunun çözümü y eşittir x üzeri r şeklindedir. Şimdi bakıyorum kaç tane türev var? 2 tane türev var. Yani 2 tane türev yok da en yüksek mertebeden türev 2 olduğundan en yüksek mertebeye kadar türev alıyorum. X üzeri r eksi 1, y'nin ikinci mertebeden türevi eşittir r çarpı r eksi 1 çarpı x üzeri r eksi 2. Gelin bunu diferansiyel denklemde yazalım. 2 çarpı x kare çarpı, şimdi r'nin ikinci mertebeden türevini yazacağım. Şurası r çarpı r eksi 1 çarpı x üzeri r eksi 2 oldu. Artı 3x çarpı y'nin türevi yerine ne yazacağım? R çarpı x üzeri r eksi 1 eksi 15 çarpı y gördüğüm yere x üzeri r yazdım. Eşittir 0 dedim.
Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bu dönüşümde de şu var. Şunların ikisini topladığınızda buradaki eksi 2 ile buradaki artı 2 gidiyor. Aynı şekilde buranın üzerinde 1 var. Eksi 1 ile artı 1 gidiyor. Yani bu şekilde x üzeri r'ye gelmesi lazım. Dolayısıyla ne gelecek buradan? 2 çarpı r çarpı r eksi 1 çarpı x üzeri r artı 3r çarpı x üzeri r eksi 15 çarpı x üzeri r eşittir 0 oldu. Buradan x üzeri r parantezini alırsak 2r kare içeriye dağıtıyorum. Eksi 2r artı 3r eksi 15. Hepsine x üzeri r eşittir 0 oldu. İçerideki arkadaşı düzenlersek ne gelecek? 2r'nin karesi artı r, değil mi? Eksi 15 çarpı x üzeri r eşittir 0 oldu. Bunu çarpanlarına ayırırsak 2r'ye r ayrıldı. Eksi 5'e artı 3 dersem 6, 5 güzel. O zaman şöyle düz şekilde çarpacağız. 2r eksi 5 çarpı r artı 3 çarpı x üzeri r eşittir 0. Bizim ilk başta kabulümüz neydi? X'in sıfırdan büyük olduğu. Dolayısıyla burasının sıfıra eşit olamayacağını biliyorum. Dolayısıyla ne diyeceğim? Buradan r dediğim şey ne gelecek? Karşıya atarsak 5 bölü 2. Diğer r'miz ne gelecek? Eksi 3 geldi. Dolayısıyla ben artık çözümü yazabilirim. Benim için çözüm y eşittir. Aslında burada homojen bir denklem olduğu için y genel, y homojen eşit. Direkt eşitliği yazıyorum. C1 çarpı e üzeri e değil, x üzeri x üzeri 5 bölü 2 artı C2 çarpı x üzeri eksi 3 şeklinde ben genel çözümümü bulmuş olacağım. Yani sadece şu dönüşümü yapıp denklemde yerine yazıyorum. Köklere bakıyorum. İki farklı reel kökse bu şekilde yazıyorum. Katlıysa ln x ile çarpacağım. Komplekse de zaten gördük. İkinci sorumuza bakalım. X'in kübü y'nin üçüncü kuvveti artı eksi x kare y'nin ikinci türevi artı 2x y'nin türevi eksi 2'ye eşittir 0. Şimdi üçüncü mertebe türev gördüm. Dolayısıyla bunun çözümü y eşittir x üzeri r şeklindedir. Bir kere türev alayım. R çarpı x üzeri r eksi 1. Bir kere daha türev alayım. R çarpı r eksi 1 çarpı x üzeri r eksi 2 oldu. Bir kere daha türev alayım. R çarpı r eksi 1 çarpı r eksi 2 x üzeri r eksi 3 oldu. Dif denklemde yerine koyalım.
Yerine koyacak olursak arkadaşlar şöyle yukarı gelelim. X'in kübü çarpı y'nin 3. mertebeden türevi şu ifade. Şimdi bu ifadeyi ben direkt şu r'leri çarpıyorum. Ne gelecek? R'nin kübü eksi 2r kare, yok 3r kare, 3r kare artı 2r geldi. Çarpı x üzeri r eksi 3. Eksi x'in karesi çarpı burada ne var? Y'nin ikinci mertebeden türevi. Şuradaki arkadaş. Bunu da çarparak yazıyorum. R'nin karesi eksi r çarpı x üzeri r eksi 2 artı 2x çarpı y'nin türevi. Y'nin türevi şuradaki arkadaş. 2x çarpı r çarpı x üzeri r eksi 1 eksi 2 çarpı y dedik. Y dediğimiz şey x üzeri r idi. Eşittir 0 dedik. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada x'in kübü eksi 3, x'in karesi eksi 2, x ile bu üzeri eksi 1 hepsi gidiyor ve x üzeri r parantezini alabiliyoruz. Parantezi alırsak r'nin kübü 3r kare artı 2r. Şuradaki eksi içeri dağıtarak yazıyorum. Ne gelecek? Eksi r kare artı r. Burada ne var? Artı 2r eksi 2. Hepsine x üzeri r eşittir 0'a denk geldi. Şimdi buradan devam edelim. R'nin kübü. Şurada eksi r kare, eksi 3r kare daha, eksi 4r kare, 2r, 4r, 5r artı 5r eksi 2 eşittir 0 geldi. Şimdi arkadaşlar bunu çarpanlara ayırırsanız dikkat ederseniz burada eğer tam sayı, eğer rasyonel bir kök varsa, tam sayı kök varsa buradaki arkadaşın çarpanları şeklinde olmalı. Oradan r yerine 1 koyduğunuzda r yerine 1 yazarsanız 0 olduğunu görebilirsiniz. Demek ki bir kökü r eksi 1, diğer kökü r eksi 2. Bunu işte polinom bölmesi ya da çarpanları ayırırsanız hangi yöntemle yaparsanız yapın arkadaşlar. Bu şekilde olduğunu görebilirsiniz. Buradan sonra r eşittir 1'in çift katlı kök olduğunu görüyorum. R eşittir 2'nin de tek katlı kök olduğunu görüyorum. Dolayısıyla benim genel çözümümü şu şekilde yazmam lazım. YP eşit, pardon, YP dedi, genel çözüm YG eşittir. Ne diyeceğim? C1 çarpı x üzeri 1. Çünkü 1 bir kere kök. Sonra C1 çarpı ln x, çünkü katlı kök olduğu için çarpı x dedik. Artı C, şuraya C2 olacak. C3 çarpı ne olacak? X üzeri artık buradan da 2 şeklinde geldi. Evet, bu denklemin çözümü bu şekildedir.
Bunu yaptık. Bakalım. Bu son örneğim sanırsam. Aynen. X kare çarpı y'nin ikinci mertebeden türevi eksi 3x y'nin türevi artı 5 eşittir 0. Diferansiyel denklemin genel çözümü isteniyor bizden. Yine bakıyorum Cauchy Euler diferansiyel denklemi. Dolayısıyla homojen olduğu için hemen y eşittir x üzeri r bunun bir çözümüdür. R'nin x'in y'nin türevini aldım. R y eksi 1, y'nin ikinci türevini aldım. Y çarpı r, r çarpı r eksi 1 çarpı x üzeri r eksi 2 oldu. Bunu dif denklemde yerine yazarsam. Yazalım. Ne gelecek? X'in karesi çarpı y'nin ikinci mertebeden türevi dağıtarak yazıyorum. R kare eksi r çarpı x üzeri r eksi 2. Eksi 3 çarpı x çarpı y'nin birinci mertebeden türevi r çarpı x üzeri r eksi 1 artı 5 çarpı x üzeri r eşittir 0'a gelmiş oldu. Şimdi yine aynı mantığı yapıyorum. Şuradaki arkadaşlar şu gitti. Buradaki arkadaşlar bu gitti. Hepsini x üzeri r parantezine alırsam r'nin karesi eksi r eksi 3r artı 5. X üzeri r eşittir 0 oldu. Buradan düzenlersem r'nin karesi eksi 4r artı 5. X üzeri r eşittir 0 oldu. Buradan arkadaşlar bu denklemin köklerini bulursanız birinci kök 2 artı i, ikinci kök ise 2 eksi i şeklinde bulunabilir. Kökler toplamının 4 olduğunu görebilirsiniz. Kökler çarpımında 5 olduğu buradan gözüküyor. Dolayısıyla ben çözümümü şu şekilde yazacağım. Formül olarak yazayım önce. Bizim y çözümümüz nasıl olacak? Genel çözümümüz c1 çarpı x üzeri a çarpı kosinüs b çarpı ln x artı c2 çarpı x üzeri a çarpı sinüs b çarpı ln x şeklindeydi. Burada a dediğim ve b dediğim sayılar burada belli işte. A dediğim şey 1, B dediğim şey pardon 1 olur mu? <laughs> A dediğim şey 2, B dediğim şey 1'e denk geliyor. Dolayısıyla bunları yerine yazacak olursak artık genel çözümü bulmuş oluruz. C1 çarpı x çarpı kosinüs ln x, x kare, a dediğim şey 2 idi. Artı C2 çarpı x kare çarpı sinüsün içinde b dediğim şey 1 olduğu için ln x şeklinde çözümümüzü buluyoruz arkadaşlar.
Evet. Bütün tarzlardan çözdük herhalde. İki tane kök vardı. Katlı kökümüz vardı. Burada da kompleks kökümüz geldi. Evet arkadaşlar, Cauchy Euler diferansiyel denklemi bu kadar. Homojen olursa nasıl çözeceğimizi anladık. Çok basit bir yöntem var. Homojen olmazsa bir önceki videoda da lineer sabit katsayılı lineer diferansiyel denklemi getirip daha önceden bildiğimiz yöntemlerle çözüyoruz. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videolarda görüşmek üzere.